Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi, Halik-i Zülcelal vel Kemal, Celle Celaluhu'ya kendisinden başka ilah olmayan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetini hayır eylesin diyelim. Neml Sûresi yirmi ikinci ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Femekese gayre ba'idin fekale ahadtu bima lem tuhit bihi ve ci'tuke min sebe'in binebe'in yakin. Sadakallahul azim. Femekese dönüp geldi. Gayre ba'idin kısa bir zaman sonra. Fekale dedi ki ahadtu ben ihata ettim. Yani ben bildim, biliyorum. Bima lem tuhit bihi senin bilmediğin, senin ihata etmediğin bir şeyi. Ve ci'tüke ve ben sana getirdim. Min sebe'in, sebeden, binebe'in yakin, kesin, yakin bir bilgi getirdim. Sadakallahul azim. En son dersi hatırlayalım. Süleyman Aleyhisselam kuşları teftiş ediyor ve bu teftiş esnasında gözüne hüdhüd kuşu erişmeyince, görmeyince nerede diye soruyor. Niye burada değil? Eğer geçerli bir mazereti yoksa benden çekeceği var. Ona çok şiddetli azap ederim, kafasını kopartırım. Efendim ya da bana bir mazeretle gelecek, burada olmayışının gerekçesini izah edecek demiş idi. Şimdi Mevla buyuruyor, çok geçmeden Hüdhüd kuşu döndü geldi. Geldi ama yani öyle bir şey söylemesi lazım ki Boynunu kurtarabilsin. Yoksa kelle gidecek. Süleyman Aleyhisselam neredeydin sorusuna sağlam bir cevap vermesi lazım. Ne diyor Hüdhüd? Diyor ki, ey Süleyman, ey hükümdar, ey peygamber, ben de şu an öyle bir bilgi var, ben öyle bir şey biliyorum, sen bilmiyorsun ama. Senin bilmediğin şeyi ben biliyorum diyor. Kim diyor bunu? Kuş. Ya bir kuş bir peygambere, ki nasıl bir peygamber? Dünyanın doğusuna batısına hükmeden, insanlara, cinlere, efendim rüzgarlara, hayvanlara hükmeden hükümdar bir muhteşem peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Süleyman peygambere senin bilmediğini ben biliyorum diyor. Yani şimdi bir kuşun ağzıyla böyle bir peygambere bu sözün söylenmesinde elbette çok ince mesajlar var. Ama biz bir tanesini alıp devam edelim. O da nedir? Bir peygambere ki senin bilmediğini ben biliyorum diyen bir kuş ise kimse bildikleriyle kendini bir şey zannetmesin. Ben şöyle hocayım, ben böyle alimim, ben biliyorum, ayağına kimse yatmasın, ilmiyle kimse övünmeye, kibretmeye kalkmasın. Bak bir peygamberin dünyanın doğusuna batısına hükmeden, rüzgarlar emrine verilen peygambere bir kuş diyor ki senin bilmediğin bir şeyi ben biliyorum diyor. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yeri geldi söyleyelim. Sahabe-i kiram zaman zaman meşvere halinde istişare yaparlarken sorarlardı. Efendimiz bir şey söyler, bir görüş ortaya atar. Sahabe-i kiram da sorarlar, ya Resulallah bu vahyin size emrettiği bir görüş müdür? Yani semadan gelen bir karar mıdır? Yoksa sizin şahsi, hani Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olarak görüşün müdür? Yoksa Abdullah'ın oğlu Muhammed bir insan olarak görüşün bu mudur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu benim şahsi görüşüm. Yani burada vahiy semadan gelen bir haber yok. Ben böyle düşünüyorum dediği konularda sahabe efendilerimiz ya Resulallah yanlış anlama, kusura bakma, hadsizlikten Allah'a sığınırız ama biz bu meselede senden farklı düşünüyoruz, senin gibi düşünmüyoruz dedikleri var mı?
En basitinden Uhud değil mi? Allah Resulü Aleyhisselam'ın Uhud hakkındaki düşüncesi Medine'de kalmak, dışarıya çıkmamak. E bunu deklare etti, söyledi. Sahabe sordu, ya Resulallah bu senin kendi görüşün mü yoksa vahiy mi? Kendi görüşün. O zaman gençler çıktılar, dediler ya Resulallah niye Medine'de kalıp düşmanın ayağımıza gelmesini bekleyelim? Çıkalım dışarıda vuruşalım. Efendimizin görüşüne rağmen sahabeden bazı gençlerin bu görüşü Efendimizin tamam öyle diyorsanız sizin dediğiniz olsun diye kabul edeceği. Yani peygamber muhataplarıyla, arkadaşlarıyla, sahabeyle istişare yapıyor. Bazen onların görüşlerini kabul ettiği bir vaka. Ya da bir gün Halife Ömer radıyallahu anh bir karar alacak. Ama aldığı karar kadınların aleyhine olacak ve aldığı karar kitaba uymayacak. Kadının biri tabi o günün şartlarında maslahat gereği Hazreti Ömer öyle bir karar almış. Kadınların evliliği kolaylaştırması adına toplumda ahlaksızlığı, zinayı önleyebilmek için mehir haklarından biraz feragat etsinler, çok fazla mehir istemesinler diyor Hazreti Ömer. Çünkü o takdirde erkeklerin gücü olmayabilir, evlenemeyebilirler. Evlenemeyince toplum ahlaksızlığa doğru kaymasın. Kadının bir tanesi yolda koca devlet başkanı Ömer'in yakasına yapışacak tabiri caizse ne diyecek? Sen ne hadle diyecek. Kimden aldığın yetkiyle Allah'ın bana verdiği hakkı kısıtlayabiliyorsun, elimden alabiliyorsun. Hesap soruyor devlet başkanı Ömer'e ve bu aldığı kararından onu vazgeçirtebiliyor. Şimdi bunlar niye söyledim? Bir kuş bir peygambere diyor ki senin bilmediğini ben biliyorum. Sahabe peygambere diyor ki ya Resulallah biz seninle bu konuda böyle düşünmüyoruz. Koca devlet başkanı halifeye kadın hesap soruyor. Yanlış yaptın ya Ömer diyor. Şimdi biz bu kültürün, bu dinin, bu anlayışın müntesipleri bugüne geldiğimizde bugün efendisine, hocasına, şeyhine yahut da efendim işte idarecisine, liderine, siyasetçisine, aydınına, okumuşuna, profesörüne söz söyleyemeyen, onlar ne derse en iyisini onlar bilir, her şeyi onlar bilir. O da bir hastalık şimdi. Her şeyi bilen birileri var bu toplumda. Yani televizyonlara bakıyorsunuz değil mi? Programlara bakıyorsunuz. Yani depremle alakalı mevzu oluyor, bakıyorsun aynı adam orada.
Dış politikayla alakalı bir mevzu oluyor, adam orada. Aynı simalar. Ekonomiyi biliyorlar, depremi biliyorlar, dini biliyorlar, siyaseti, dış politikayı. La bırakın da bir şey bilmeyi verin de. Bak bir peygamberin bilmediğini bir kuş ben biliyorum diyor. Ya da tenzih ederim, maksadaşan ifade olmasın ama çıkıyor mesela bazı hocalarımız canlı yayında soru alıyorlar değil mi? Ya insansın sen yani. İmam-ı Azam olsan İmam-ı Azam'ın bilmediğim dedikleri var. Ama bunların hiç bilmediğim dediğini duyanınız var mı? Her şeyi biliyorlar. Yani bilmem anlatabildim mi derdimi. Her şeyi bilmeyin ya. Sizin bilmediklerinizi bilen bir kuş çıkar bir gün karşınıza. İlminizle tekebbür etmeyin, kibretmeyin, efendim ilminize güvenmeyin diyelim ve devam edelim. Ben sana diyor Sebe halkından çok sağlam bir haber getirdim. Hüdhüd kuşu neyi biliyormuş? Süleyman peygamberin bilmediği Sebe halkı. Yani bugünkü Yemen toprakları ve civarında o günde Sebe denilen bir topluluk yaşıyor. Bunların başında devamında diyecek zaten adı Kur'an'da geçmeyen ama Belkıs adında bir kraliçe, bir yönetici, efendim bir sultan var diyelim. Ve bunlar güneşe tapan bir toplum. Süleyman Aleyhisselam da belli ki o toplum, o kavim hakkında bir istihbarat bekliyor, bir haber bekliyor. Hüdhüd kuşu da Süleyman Aleyhisselam'ın beklediği haberi ona getiriyor. Ben diyor sana Sebe halkından haber getirdim, hem de sağlam haberler. Neymiş haberler? İnni vecedtu imra'eten temlikuhum. Ben orada diyor bir toplum gördüm, bu Sebe halkı, bunların başında onların meliki, yöneticisi bir kadın diyor. Yani bir kadın tarafından yönetilen bir toplum Sebe halkı. Ve utiyet min kulli şeyin, ve o Sebe halkını idare eden melike Belkıs'a diyor çok şey verildi. Yani devlet idaresi noktasında hakikaten çok bilge bir kadın. Becerikli, kabiliyetli, iyi bir yönetici bir kadın. Ve aynı zamanda diyor ve leha arşun azim. O Belkıs'ın öyle büyük ihtişamlı bir arşı, tahtı var ki görmeklere mahsus. Yani arş taht manasına burada büyük bir arş, büyük bir tahtı var. Kitapların ifadesiyle altından, inciden, gümüşten, çok kıymetli mücevherattan, yani dünyada emsali olmayan bir tahttan bahsediyor. Öyle bir köşk, öyle bir tahtı var Belkıs'ın. Vecettuha ve kavmeha, Hüdhüd konuşmaya devam ediyor, haber veriyor gördüklerini. Ben orada diyor Sebe halkını gördüm ki onun kavmi yescudûne lişşems, güneşe secde ediyorlar. Güneşe tapıyorlar. Min dûnillah, Allah'tan başka. Allah'ı bırakmışlar da güneşe secde ediyorlar. Ve zeyyene lehumuş şeytan e'mâlehum. Şeytan onlara yaptığı bu işi süslü gösterdi. Yani Allah'ı bırakıp da güneşe secde eden bir toplum. Süleyman Aleyhisselam'a Sebe'den, efendim Belkıs'ın ülkesinden Hüdhüd'ün getirdiği haber neymiş? Yani şöyle askeri güçleri var, nükleerleri var, atomları var, efendim hava sanayinde şöyle güçlüler, efendim karada şöyle tankları var, tüfekleri var demiyor bak. Getirdiği haber, onları ben güneşe secde ederken gördüm. Çünkü Süleyman Aleyhisselam neyle ilgileniyor? İnsanların neye secde ettiğine bakıyor. İnsanların Allah'a secde etmelerini kendine dert edinen bir hükümdar Süleyman Peygamber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vaktiyle cihada orduyu gönderirken sahabeye neyi tembih ederdi? Şu an öyle bir yere gidiyorsunuz ki düşman topraklarına, o gittiğiniz yerde Allah'a secde edilmiyor. Ne yapın ne edin, orada Allah'a secdeyi çoğaltmaya bakın. Peygamberi dava, İslam'da fetihlerin ya da cihada, sefere çıkmanın arka planında maksat, gaye neymiş? Topraklarımızı genişletelim, oranın yeraltı, yerüstü zenginlik kaynaklarına sahip olalım, oralara hükmedelim. Böyle bir dert yok. Dava ne? Oradaki insanlar Allah'a secde etmiyorlar, güneşe secde ediyorlar, ite puta tapıyorlar, af buyurun. Aa, o zaman o insanlar secdenin kime edilmesi gerektiğini öğrensinler. Allah'a secde etsinler. Sefere bunun için çıkıyorlar. Süleyman Aleyhisselam'a da bu haber veriliyor. Hüdhüd tarafından onlar güneşe secde ediyorlar. Bir de şeytan bunlara yaptıklarını çok güzel gösterdi, süsledi. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ ve şeytan onları hak yoldan uzaklaştırdı. فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ onlar hidayet üzere değildirler. Yani şeytanın yoldan çıkarttığı, saptırdığı, yeryüzündeki avaneleri tarafından da insanların güneşe secde ettirildiği bir toplum Sebe halkı.
Ella yescudu lillah. Allah'a secde etmezler. Yani şeytanın ihvasıyla, engellemesiyle Sebe halkı Allah'a secde etmiyorlar. Ya da bu ayetin bir manası belki sözün sahibi Hüdhüd ya da Süleyman Aleyhisselam. Ne diyor? Ella yescudu lillah. Ya Allah'a secde etmeleri gerekmez miydi? Oysa Allah'a secde etmeleri gerekirken güneşe secde ediyorlar. Güneşe tapanlar, heykelin karşısında, putun karşısında eğilenler, ona secde edenler, Allah'tan başkasına tapanlar. Oysa ki ellezî yuhricul habbe fis semâvâti vel ard, yerlerde ve göklerdeki bütün gizlileri açığa çıkartan bir Allah. O Allah'a secde edilmesi gerekmez miydi? Ve ya'lem mâ tuhfûne mâ tu'linûn. Ya da o Allah sizin gizlediklerinizi de açığa çıkardıklarınızı da bilen. Ya sizin gizlinizi de açığınızı da yerlerde ve göklerde kendine hiçbir şeyin gizli kalmadığı, her şeyi bilen bir Allah. Secde edilmeye layık değil mi? Siz neye secde ediyorsunuz? Güneşe. Ya güneşin ne iradesi var? Yani güneş Allah'ın kudretinde yaratılan, o bile Allah'a secde ederken ya da sizin ellerinizle yaptığınız heykelleriniz, putlarınız. Ya bunlar ne biliyorlar? Hiçbir şey. Kendilerinden haberleri yok. Oysa yerde gökte hiçbir şeyin kendisine gizli kalmadığı, sizin içinizi dışınızı bilen Allah secde edilmeye layık değil. Devam ediyor. Allahu la ilahe illahu. O Allah ki kendisinden başka ilah yok. Yerlerin göklerin tek yaratıcısı, hakimi, meliki, sahibi, egemeni, hükmedeni, yerde gökte bütün istediklerini yapabilme gücüne, kudretine sahip olan Allah Azze ve Celle secdeye daha layık değil mi? Rabbul Arşil Azim. Büyük olan, arşın Rabbi olan Allah. En büyük arşın sahibi Allah secde edilmeye layıkken siz ne yaptınız? Belkısa nedir? Bir tahtı var diye, onun da arşı var diye. Yahut da efendim yeryüzünde birilerinin gücüne tapıyorsunuz, birilerinin iktidarına secde ediyorsunuz ya da kendi ellerinizle uydurduklarınıza tapıyorsunuz. Oysa arşın Rabbi olan Allah. Arş neydi? Yeryüzü, yedi kat arz, yedi kat sema, bunun üzerinde kürs, onun üzerinde de arş. O arşı istiva eden Allah Azze ve Celle. Yani bırak dünyayı. Ben şimdi size desem ki kainat dediğimiz Hani bu güneş sistemi diyorlar, onun dışında uzay boşluğundan, evrenden, kainattan bahsediyorlar ya. Dünyada bu güneş sisteminde Samanyolu galaksisi denilen bir galaksinin içerisinde bir yıldız. Peki sen bütün kainatı düşündüğünde bu kainatın içinde dünya ne kadar yer? Nokta kadar. Kainatta dünya nokta kadar. Peki dünya içerisinde senin memleketin ne kadar? Sen o memlekette velev ki bir koltuk sahibi olsan, arşın Rabbi olan Allah secdeye daha layık değil mi? Kulluğa daha layık değil mi? İtaate, ibadete daha layık değil mi? Haşa, mesele anlaşılsın diye daha güncel bir mesele. Böyle tarihçiler diyor bir yerde oturmuşlar, konuşuyorlar. Kuveytli birisi çıkmış, bizim tarihçilerden bir tanesine demiş ki, efendim demiş, Kuveyt mi daha büyük bir devlettir, Osmanlı mı daha büyük bir devlettir? Bunu ancak cahil olan bile sormaz, echel olan. Yani cahilin de cahil ancak sorabilir. Ama karşısında bilen bir tarihçimiz ona cevaben dedi ki, ben söyleyeyim şimdi sen kararı ver dedi. Osmanlı dediğin Osmanlı otuz altı tane eyaleti olan, bu eyaletlerden bir tanesi Bağdat eyaleti. Bu Bağdat eyaletinin de yirmi dokuz tane sancak beyi var, sancağı var, yani vilayeti var, ili var. Yani Osmanlı'daki yönetimi şemayı anlamak adına bir tane Bağdat eyaletini düşün. Bu Bağdat'ın da diyor yirmi dokuz tane sancağı var, yani vilayeti var. Bunlardan bir tanesi Basra. Bu Basra'nın da diyor otuz bir tane kazası var. İlin kazası. Bu kazaların da diyor bir tanesi Nehize kazası. Bu Nehize kazasının da seksen tane köyü var diyor. Bu köylerin bir tanesinin adı Ebul Hayr. Bu seksen tane köyün de diyor Ebul Hayr köyünün yirmi tane mezrası var. O mezralardan bir tanesinin adı da Kuveyt diyor. Hangisi daha büyük anlayabildik mi? otuz altı tane eyaleti yöneten Osmanlı, o otuz altı eyaletin bir tanesinin yirmi dokuz tane ilinin, bir ilinin otuz bir tane kazasının, o kazaların bir tanesinin seksen köyünün, o köyün bir tanesinin yirmi mezrası, o mezraların bir tanesi Kuveyt. Sen şimdi kalktın kendini Osmanlı'yla kıyaslıyorsun. Adama el insaf derler değil mi ya? Haşa, la teşbih ve la temsil.
Şimdi alemlerin, arşın sahibi olan Allah secde edilmeye layık değil. Sizin uydurduğunuz birileriniz, ulu önderleriniz, efendim düzenleriniz, uyduruk şeyleriniz secde edilmeye layık. Haşa ve kella. Evet, Mevla Teala Süleyman Aleyhisselam üzerinden, bu kıssa üzerinden de bize dersler vermeye devam edecek. Bir sonraki derste inşallah devam etmek kaydıyla. Ama yeri geldi, özür dileyerek bir şey söyleyeyim. Az önce muhteşem Osmanlı ecdadımdan bahsettim. Yani bilmiyorum, bunu dinlerken sizin duygularınızı hakikaten merak ediyorum da otuz altı eyalet, bu eyaletlerin vilayetleri, kazaları, köyleri, köylerin mezralarından bir tanesi Kuveyt. yirmi dört milyon kilometre kare topraklara hükmeden bir ecdadım vardı benim. O ecdadın şimdi bugün torunları yedi yüz seksen altı bin kilometre kare toprağa mahkum edilmiş ve bu mahkumiyeti de bayram olarak kutluyor. Böyle bir ecdada da sövüyor. Allah ıslah eylesin. El Fatiha.